Baba Torik.
Merhaba babatorik.com izleyicileri. PTT 1. Lig 34. hafta Adana Demirspor Fethiyespor kendi evinde alacak. Adana Demirspor Tavşanlı Linyit Spor geçen hafta konuk olmuştu ve 2-1'lik bir skorla yenilmişti deplasmanda. Fethiyespor ise kendi evinde Tekden Denizlispor 4-1'lik bir skorla mağlup olmuştu. Onlar için üzücü bir maçtı. Fethiyespor küme düşme hattında bulunan bir ekibimiz. Adana Demirspor ise ligde 11. sırada yer alıyor. Bu maç bence çok gollü geçecek çünkü iki ekip de hücuma yönelik oynayan bir ekip. İstatistiklere baktığımızda iki takım da çok gol yiyen bir ekip. Adana Demirspor'da kendi evinde en çok gol atan, lige baktığımızda kendi evinde en çok gol atan ilk takımlardan birisi. Ben bu maçta çok gol olacağını düşünüyorum. O yüzden benim maç tahminim üst.